Abi hikayelerinin yeni bir tanesine daha hoş geldiniz. Dünyanın çok uzak bir köşesinde, haritaların bittiği ve pusulaların sadece sessizliği gösterdiği bir yerde, Kehribar Ormanı uzanır ve bu ormanda zaman bildiğimiz gibi akmaz. Sadece bal kıvamında ağır ağır süzülür. Buraya giden yol ne topraktandır ne de taştan. Yol sadece hafif bir sis perdesinden ibarettir ve o sisi araladığınızda sizi sonsuz bir sonbahar akşamı karşılar. Ormana adımınızı attığınız ilk an havanın ne kadar yumuşak olduğunu hissedersiniz. Tıpkı yıllanmış ipek bir yorganın serinliği gibi teninize dokunur. Gökyüzü görünmez çünkü devasa ağaçların birbirine dolanmış kolları Gökyüzü görünmez çünkü devasa ağaçların birbirine dolanmış dalları üzerinizi doğal bir çatı gibi örtmüştür. Ama bu dalların arasından süzülen ışık ne gündüze aittir ne de geceye. Her yer reçine renginde, yumuşak, turuncu ve altın sarısı bir loşlukla kaplıdır. Buradaki ağaçların gövdeleri o kadar geniştir ki etrafını dolaşmak günler sürebilir ve kabukları sert odun değil, dokunduğunuzda parmaklarınızın içine gömüldüğü kalın, yumuşacık yosun tabakalarıyla kaplıdır. Yürürken ayaklarınızın altında çıtırdayan kuru yapraklar yoktur. Zemin yüzyıllardır üst üste birikmiş, artık pamuktan daha yumuşak hale gelmiş, adım attığınızda sizi içinize hafifçe çeken nemli, sessiz bir yaprak halısıyla döşelidir. Her adımınızda sanki yer çekimi birazcık daha azalır, vücudunuzdaki o günün getirdiği tüm ağırlık ayak tabanlarınızdan toprağa doğru akar ve toprak bu yorgunluğu büyük bir nezaketle emer. Ormanın derinliğine doğru hiçbir yere varamayan o patikada ilerlerken burnunuza gelen koku sadece huzurdur. Biraz nemli toprak, biraz vanilya, biraz da eski kitapların sayfalarının o tanıdık, güven veren kokusu. Etraf o kadar sessizdir ki kendi nefesini Etraf o kadar sessizdir ki kendi nefesi el, Etraf o kadar sessizdir ki kendi nefes alışverişiniz bile ormanın bir parçası olur, bir ritim tutturur. Bazen çok yükseklerden, dalların arasından tek bir yaprak kopar ve aşağıya doğru süzülmeye başlar. Bu yaprağın düşüşü o kadar yavaştır ki onu izlerken dakikalar geçer, yaprak sağa salınır, durur, havada asılı kalır, sonra sola salınır, sanki yere inmek istemiyormuş gibi havanın içinde yüzer. Onun bu aheste dansını izlemek göz kapaklarınıza tatlı bir ağırlık bindirir, gözlerinizin o yaprağı takip ederken istemsizce kısılır, bakışlarınız buğulanır. Ormanın tam ortasından adına Durgun Dere denilen küçük bir su yolu geçer ama suyu akmaz. Sadece titreşir. Suyun yüzeyi pürüzsüz bir cam gibidir ve ormanın kehribar rengi ışığını yansıtarak etrafa hafif, huzurlu pırıltılar saçar. Derenin kenarına geldiğinizde suyun içinden çıkan buharın ılıklığını yüzünüzde hissedersiniz.
Bu buhar zihninizdeki düğümleri çözen görünmez bir el gibidir. Alnınızdaki gerginliği alır, şakaklarınızdaki baskıyı yumuşatır ve sizi gevşetir. Derenin kenarında kökleri suyun içine uzanmış yaşlı bir söğüt ağacının altında tam vücudunuzun şeklini alacak kadar yumuşak, eğrelti otlarından ve kuş tüylerinden oluşmuş doğal bir oyuk vardır. Ve oraya uzandığınızda ormanın sizi kucakladığını hissedersiniz. Sırtınız yumuşak zemine gömülürken omuzlarınız düşer, elleriniz iki yana açılır ve parmak uçlarınızdaki son enerji kırıntıları da toprağa karışıp gider. Başınızı kaldırıp yukarı baktığınızda ağaçların en tepesindeki yaprakların arasından sızan minik yıldızları görürsünüz. Bu yıldızlar parlamaz, sadece hafifçe göz kırpar. Sanki size her şey yolunda, her şey bitti, şimdi dinlenme zamanı der gibi usulca yanıp sönerler. Ormandaki tek ses uzaktaki ağaçların yapraklarının birbirine sürtünürken çıkardığı o hışırtıdır. Şşş, şşş. Bu ses rüzgarın ormana söylediği bir ninnidir ve bu ninniyi dinlerken düşünceleriniz birbirinizden kopmaya başlar. Zihninizden geçen kelimeler anlamını yitirir, cümleler yarım kalır, mantık yavaşça çözülür ve yerini sadece hislere bırakır. Artık sadece ılıklık vardır. Sadece yumuşaklık vardır ve sadece o sonsuz kehribar rengi huzur vardır. Ağaçların gövdelerindeki reçinelerden yayılan o tatlı koku sizi daha derin nefesler almaya teşvik eder. Her nefes alışınızda göğsünüz hafifçe yükselir. Her nefes verişinizde vücudunuz o yumuşak yatağa biraz daha, biraz daha gömülür. Sanki eriyip toprağa karışıyormuşsunuz gibi ağırlaşırsınız. Bu ormanda saat yoktur. Zamanı takip edecek kimse yoktur. Yetişilecek hiçbir yer yoktur. Sadece şu an vardır. Sadece bu sonsuz, hareketsiz akşam vardır. Göz kapaklarınız artık o kadar ağırdır ki onları açık tutmak imkansız hale gelir ve zaten açık tutmak da istemezsiniz. Çünkü kapattığınızda o kehribar rengi ışık hala oradadır. Sizi ısıtmaya devam eder. Uzakta, çok uzakta hayali bir baykuşun yumuşak kanat çırpışlarını duyarsınız. Ama bu ses sizi uyandırmaz. Aksine uykunun o kadife kapısını aralar. Yavaş yavaş ormanın gürültüleri silikleşir, sesler bir uğultuya dönüşür ve siz o güvenli, sıcak, sonsuz boşluğun içine bir yaprağın dalından kopup süzülmesi gibi yavaşça, nazikçe ve tamamen teslim olmuş bir şekilde kendinizi bırakırsınız. Derinlik, sessizlik ve sonsuz bir dinginlik. İyi uykular.